Saçlarını kesmişsin. Eskiden her gün biraz daha uzasın diye uğraştığın saçlarını kesmişsin. Kızım sana bu kadar ne yaşattılar be?
Bu bana öpücük atıyor. Bu bana öpücük atıyor, yanıma falan yatıyor. Beni sırtladı götürüyor. Eve götürdü bu beni. Yatak odasına getirdi, yatağa attı. Ağzıma. Kanka bana başka sıkıyor. Oğlum buraya adamlar geldi lan. Öldürtme beni. Koru beni. Adamlar sıkıyor. O kadar muhabbetimiz var. Dur sana biraz.